Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bugün bir takipçim olan Filiz Hanım'ın isteği üzerine size tığ modeller göstermeyi düşünüyorum. Bir tane çok kolay zincir üzerine yapılan kelebekli bir model anlatacağım. Bir tane de bu modelimi de yarın anlatmayı düşünüyorum. Çünkü anlatım biraz uzun ve ağır bir model oldu. Oldukça iddialı bir model oldu. Daha önce uzun zamandır bu modeli yapmayı düşünüyordum ama bir türlü vakit ayırıp çalışamamıştım. Bu da tığ ile angora iple yapılıyor. Bayan yelek, şal gibi örgülerde, hatta bayan bere yapımında bile kullanabilirsiniz. Dilerseniz bebe ipi kullanarak kız bebek battaniyelerine de bu modeli rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Bu modelimin anlatımı da yarın inşallah Allah izin verirse kanalımda hazırlayıp yayınlamayı düşünüyorum. Ben şimdi sizlere diğer kolay modelimi anlatmak istiyorum. Alize Diva ip kullandım. Merserize ince bir ip. Havaların ısınmasıyla birlikte her türlü bayan örgüsünde kullanabileceğiniz sadece zincir çekerek yapılan bir model. Oldukça basit, her iki tarafı da aynı görünen bir model. Yelek ve şal yapımında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız örgüör nokta com adresini ya da şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. İnce iple nasıl durduğunu görmek için ben angora bir iple örgüme başlıyorum ve üç numarada tığ kullanıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde altı ve katlı olarak önce zincirimizi hazırlıyoruz. Zincirimizi hazırladıktan sonra bir tane zincir çekiyorum ve buraya batarak bir tane sık iğne yapıyorum. Buraya başlangıç noktasını belirtmiş oluyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincire batıyorum. Buraya zincirimi sabitliyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve üç, dört, beş, altıncı zincirime batarak sık iğne örer gibi zincirimi buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, beş zincir çekip bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincire batarak bu şekilde bir sıra delik oluşturuyoruz. Bir sıra deliğimizi oluşturduktan sonra ikinci sıraya geçerken buraya bir tane zincir çekiyorum. Örgümü ters çeviriyorum. Hemen başlangıç noktasına batarak buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Burası örgümün başlangıç yerini belirtmek için. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu defa yedi zincir çekerek aynı şekilde battığım yerlere batarak bir sıra daha buraya delik oluşturuyorum. yedi zincir çekiyorum ve bir önceki battığım yere aynı şekilde batarak delikler oluşturuyorum. Son deliğimi yaparken ilk başlangıçta buraya bir tane küçük bölüm hazırlamıştım. Buraya batarak örgümü buraya sabitliyorum. Gördüğünüz gibi yedi zincirle bir sıra buraya delik oluşturmuş oldum. Hemen bir tane zincir çekip örgümü ters çeviriyorum. Tekrar başlangıç noktasına batarak bir sık iğne yapıyorum. Buraya örgümün başlangıcını belirtmek için yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum ve aynı şekilde bir önceki battığım yere batarak devam ediyorum. Sadece ilk sırada beş tane zincir çekiyoruz. Sonrasında yedi zincir çekerek deliklerimizi oluşturmaya devam ediyoruz. Sırayı tamamladıktan sonra tekrar bir zincir çekip örgümü ters çeviriyorum ve başlangıç noktasına bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar yedi zincir ve aynı şekilde bir önceki battığım yere batarak sıramı oluşturmaya devam ediyorum. Sürekli yedi zincir çekiyoruz ve aynı bir önceki battığımız yere batmaya devam ediyoruz. Sıramı tamamladım. Burası ilk başlangıç zincirim. Sonra beş zincirle buraya bir sıra delik oluşturdum. Daha sonra yedi zincir çekerek bu şekilde üç sıra daha oluşturdum. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş sıra zincirim var. Şimdi tekrar üst sıraya geçiyorum. Bir tane zincir çekip örgümü çeviriyorum. Başlangıç noktasına batarak sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve bu en son yedi tane zincirle çekerek oluşturduğum zincirlerimin üçüncüsünün altından giriyorum. Buradan bir ilmek çıkartıp sık iğne örer gibi topluyorum.
bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Bir sonraki üç zincirin altından yeni bir ilmek çıkartıp sık iğne örer gibi topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu zincirleri toparladığımız sırada beş tane zincir çekiyoruz. Böylece bu zincirler biraz gerilerek böyle fiyonk görünümünü alıyor. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum ve üçüncü zincirimin altından geçerek buraya sabitliyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. Sonuncu kez giriyorum ve buraya ilmeklerimi sabitliyorum. iki tane zincir çekiyorum. Son bitiş kısmına batıyorum. Buradan çıkarttığım ilmeğimi iki defa da örerek örgümün ilk modelini böylece tamamlamış oluyorum. Bir tane zincir çekip örgümü ters çeviriyorum. Hemen ilk başlangıç noktasına bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bundan sonra aynı bir alt sıradaki yaptığımız işlemleri yapıyoruz. Her zaman bir önceki battığımız yerin üzerine batıyoruz. Bu sefer modelimizi kaydırdığımız için başlangıçta ve sonda yarım model, sonraki modeller bütün model olarak devam edecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum ve bir önceki modelimi toparladığım yere batıyorum ve deliğimi oluşturuyorum. yedi tane zincir çekiyorum ve bir önceki battığım yerin üzerine tekrar batarak bu şekilde bir sıra delik oluşturuyorum. Sırayı bu şekilde tamamladıktan sonra modelimin sonuna geldiğim zaman bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve örgümün bitişine batarak bu üç zinciri buraya sabitliyorum. Tekrar bir zincir çekip örgümü ters çeviriyorum ve başlangıç noktasında bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Burası yarım model olduğu için üç zincir çekiyoruz. Bir önceki battığım yere tekrar batıyorum. Aralarda yedi tane zincir çekiyorum. Ve aynı şekilde bir önceki battığım yere batarak bu şekilde delikler oluşturuyorum. Sıranın sonuna geldiğim zaman tekrar bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve örgümün bitişine batıyorum. Bir tane zincir çekip örgümü ters çeviriyorum ve başlangıç noktasına bir tane sık iğne yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum ve aynı şekilde bir önceki battığım yere batarak bu zincirimi buraya sabitliyorum. Sonrasında tekrar yedi zincir çekerek devam ediyoruz. dört, beş, altı ve yedi. Her defasında bir önceki battığımız yere batarak yedi zincirimizi bu şekilde sabitliyoruz. Bitiş yerine geldiğimiz zaman model yarım olduğu için üç zincir çekerek örgünün sonuna burayı sabitliyoruz. Tekrar bir zincir çekip geri dönüyorum. Şu başlangıç kısmına batıyorum ve buraya bir tane sık iğne yaparak örgümün başlangıcını belirtiyorum. Bu beş tane zincir çekerken örgümüzü toparlamıştık. Üzerinde bir, iki, üç tane yedi zincirle oluşturduğumuz köprülerimiz var. Şimdi buraları topluyoruz. Şimdi tekrar başlangıçtaki işleme dönüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Burası yarım olduğu için zaten toplamıyorum. Bir sonraki modelimin içerisinden geçerek ilmeklerimi buraya topluyorum. Tekrar beş zincir. Bir sonraki üç tane üst sıradan oluşan zincirimi böylece toplamış oluyorum. Bu toplama işlemini yaptığımız sırada zincirlerimizi beş tane çekiyoruz ve böylece örgümüz biraz toparlanarak bu fiyonk modellerimizi yukarıya doğru toplamış oluyoruz. dört, beş. Hemen bunu da topluyorum. Son bitişini de iki, üç, dört, beş tane zincir yaparak yapıyorum. Son bitiş kısmına batıyorum ve böylece ikinci kaydırma yaptığım modelimi de tamamlamış oluyorum. Bir tane zincir çekip örgümü ters çeviriyorum. Başlangıç noktasına batarak bu defa burası bakın bütün bir model olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekerek daima örgüyü topladığımız bölümlere batarak yeni model oluşturuyoruz. Yani şu anda ilk baştaki işlemlerimizi tekrarlamış oluyoruz. Görüldüğü gibi angora iplerle de gayet hoş oldu. Yelek ve şal yapımında yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Oldukça da yapımı basit bir model oldu. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.